Karlı bir İzmir sabahından herkese günaydın. Geçen hafta geldiğimiz yere geldik. Masamız duruyor. Kar yağıyor.
İzmir'de kar yağmazmış. Nasıl yağmaz?
İzmir'in Trazlı köyündeyiz. Sabah hava günlük güneşlikti İzmir'de. Yükseklere çıkmaya başladıkça karlar artmaya başladı. Şu an yağmaya devam ediyor. Geçen hafta yukarıdaydık. Bu hafta aşağılara ineceğiz. Oralarda daha güzel yerler vardı, görmüştük geçen geldiğimizde. Şöyle şuralarda bir yerde atacağız kampımızı.
Çok soğuk, çok. Gerçekten çok soğuk.
Donacağız bugün. Bak şunları altına mı dizsek?
He?
Şunları altına mı dizsek?
Bilmiyorum ki, bunlar çok sıkıntı.
Islak diye mi?
Evet.
Ama üsttekiler yanına kadar kurur gibime geliyor ama. Kuru odun yok. Havada olan odunlardan bulmalı.
Kuru odun.
Hı hı, gördüm. Ağacın dalı kırılmış. Böyle yerlere geldiğiniz zaman yaşayan ağaçlara zarar vermemeye çalışın. Çünkü bazı ağaçlar kuru gibi görünüyor ama sadece kışın yapraklarını dökmüş oluyorlar. Uyumuş oluyorlar daha doğrusu. Ama oturacaktım ben ona.
Keşke. Hemen sana barınak yapıyorum aşkım. Ve üşütmeyeceğim seni. Aa bak bu çok iyi.
Yer çok soğuk. <laughs> Benim bu ayaklarımı ısıtmam lazım.
Ah.
<laughs> Parmak uçlarımı hissetmiyorum.
Yürümezsen her zaman buz gibi olacak ayakların, üşüyeceksin. Ha, yağmur geldi mi ne yapacaksın onu anlamıyorum.
Ay şimdi gerçekten baş parmaklarım var ya.
Yani hep sıkıntın var aşkım senin. Hep sıkıntın var. Bitmiyor ki. Ya açlık, soğukluk.
Soğuk.
Lan ne insafsızı? Yağmur başlayacak diyorum, yağmur. Ne yapacaksın yağmurda? Yağmurda ne yapacaksın onu söyle bana. Aa, başlıyor yağmur. Eve de dönemezsin. Burada da kalamazsın.
Ses tonuna dikkat.
E tamam, ses tonuna dikkat etti. Ben de seni uyarıyorum yani. Abi de artistlik sadece. Ses tonuna dikkat et. Böyle mi abi? Merhabalar arkadaşlar. Şimdi kar yağışı yerini güneşe bıraktı. Bundan dolayı
Karlar erimeye başladı.
karlar erimeye başladı. Ve ıslanmaya başladık. Acilen bir barınak yapmamız lazım.
Nasıl yapacağız barınağımızı?
Kafamızda bir oluşturduğumuz bir taslak var. Streçten bir barınak yapacağız. Bugünü burada geçeceğiz. Umarım yağmur yağmaz. Hadi geçelim yapmaya.
Önce 3 tanesini birbirine bağlayacağız. Aynı boyda olan şunları mı ayarlayalım? Hepsini şu boya getirsek yeter bence. Uçlarından birazcık alacağız sadece. Ben de testereyle bir yerini keseyim. Bayağı yüksek oldu.
Açısına bak.
Dikkat et.
Çek bakalım.
Kardan kar yağıyor. Kar gören İzmirli.
Yapalım.
Dur birkaç tane daha lazım ya.
Şunu da alsana ya. Şunlar streçi yırtar. Elim çok kötü. Gök gürüldüyor.
Gök gürüldüyor.
Yağmur mu gelecek?
Aynen. Kar yerini yağmura bırakacak.
Hemen yapmamız lazım.
Hadi hadi çabuk ver zamanını. Yağmur geliyor yağmur.
Hadi. <laughs> Hızlı.
Dur bağlayalım bir onu.
Streçle sarsak, bağlasak böyle. Daha sağlam olmaz mı? Aynen. Yetecek mi?
Kaldık böyle.
<laughs> Barınağı yapamadan bastırdı.
Şuna baksana nasıl toparlayacağım onu.
Ben şimdi bunu bir güzel toparlayacağım ki şaşıracaksın.
Biz niye yapamadık bunu ya?
Bekleyeceğiz, kurumasını bekleyeceğiz.
Biz yandık ya. Allah yandık. Yani korktuğum başıma geldi. Ya inadın hiçbir şey de yok ya.
Alıp gideceğim şimdi.
Gitsene. Gel şuraya, ıslanacaksın iyice. Gelsene şuraya.
Gelmiyorum.
Neden dedi?
Gelmiyorum dedim.
Gel. Bu bardaklarda kar olmuş ya, getir içeri.
Gözlerine bak, olmuş kıpkırmızı. Babaannem derdi, kötü birisi olmasa gözlerin kıpkırmızı olmazdı.
<laughs> Ağlattın beni.
Ne ağlatacağım seni ya? Her şeye ağlıyor. Bak doğru konuşuyor diyor. Tecrübem var ya. Yaşça büyüğüm ben senden. <laughs> İlk gibi şu an fıstık buraya ya.
<laughs> Boynum kayboldu.
Bu da sana. Arkadaşlar en güzel yanı çay var Allah.
Ve bitti. Üşüyor musun?
Hem de çok üşüyorum. Montum ıslandı. Üşüyorum.
Ama etraf çok güzel değil mi?
Çek bakalım motorun haline bak.
Nasıl gidecek?
<laughs> Bilmiyorum.
Kaska bak.
İçimden bir ses burada kalacağız diyor.
Hale bak.
Ha, yanlarına bak. Aa, kazan. Donmuş.
Aynen.
Bunu ısıtabilecek misin acaba motoru?
Isıtacağız herhalde. Bilmiyorum, bakacağız.